Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for a Treasure'da nasıl kolayca sona gidebileceğinizi ve nasıl hızlıca para kasabileceğinizi göstereceğim. Ve yanımda Efe var. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda size bir tane sürprizimiz var. Onu da söyle, yani videonun sonunda şey yapacağız, söyleyeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi benim yaptıklarımı yaparsanız çok kolay ve çok hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Arkadaşlar bir tane tabure alıyorsunuz. Bir tane gözden bakarak içinize ne bu? Arkadaşlar böyle vites gibi bir şey alıyorsunuz. Ve şunu koyuyorsunuz. Arkadaşlar glitch'imiz bundan ibaret. Ve altınızdakini siliyorsunuz. W'ye basıyorsunuz ve yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Space'e basa basa da geri gidiyorsunuz. Shift lock açarsanız daha iyi gidersiniz ama. Arkadaşlar arada böyle tekleyebiliyor. Aynen bu şekilde. Bilmiyorum neden oluyor. Eskiden bu bug çalışıyordu. Hala çalışıyor ama arada böyle düşüyor. Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki bug'a geçmek için hemen yol alıyoruz ve sıradaki bug'a geçelim arkadaşlar. Hemen bakın bunu çektiğiniz gibi direkt sıradaki bug'a geçebilirsiniz. Efe ne yapıyor? Neyse. Arkadaşlar bakın bir tane bu bloktan koyuyorsunuz. Bir dakika. Ve buradan arkadaşlar hemen altın bloğunuzu alıyorsunuz. Altın değil odun da olabilir. İstediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Cam da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika, hemen şunu bir inceltelim. Tamam. Şunu gayet güzel bir şekilde koyduğumuza göre arkadaşlar bakın. Bu bug birazcık zor bir bug. Yani bug zor değil aslında. Birazcık materyaliniz olması gerekiyor. Şunu koyuyoruz. Bir kere T'ye bassanız zaten oluyor. Efe sen de yap istiyorsan bu arada bug'ları. Arkadaşlar metali alıyorsunuz. Ben metal daha sağlam olur gibi düşündüm. Metali aldım. Arkadaşlar bakın tam buna böyle koyuyoruz. Bakın böyle dönebiliyoruz da. Şimdi aynı. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Bug çok güzel arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar ninja animasyonuyla olmuyor bu bug'lar. Onu da söyleyeyim yani. Animasyondan dolayı. Çünkü bir dakika. Arkadaşlar ben bir oluyor da bak yani kullanacaksanız ninja animasyonu kullanmayın. Ben size öyle diyeyim. Yani tavsiyem bu. Baksana çok kötü yerlere gidiyor.
Arkadaşlar bu arada cidden bug çalışıyor. Ninja animasyonu çok kötü. Neyse hızlıca resetimizi çekelim. Arkadaşlar bence ben bir ninja animasyonu değiştirip geleyim. Ve arkadaşlar geldim. Animasyonumu hiçbir şey yaptım yani. Klasik animasyon yaptım. Maalesef. Arkadaşlar şimdi sıradaki glitch'e geçiyoruz hemen. Arkadaşlar sıradaki glitch zaten bir önceki videomda göstermişimdir. Belki hiç glitch videosu da çekmemişimdir. Çektiysem atmamışımdır. Hiç bilmiyorum. Neyse hatırlamıyorum yani. Arkadaşlar buraya bir tane odun blok koyuyorsunuz. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane, yok 12 tane, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane koyduğunuzda arkadaşlar odun alıyorsunuz. Odun. Bildiğiniz odun yani. Herkeste vardır. 1, 2, 3 tane koyuyoruz. Buraya tabure koyuyoruz. Sonra piston düştü esprisini yapmayacağım. Pistonumuzu alıyoruz. Piston, piston, piston. Nerede piston? Hemen aratalım şöyle bir. Tamam arkadaşlar. Bakın bunu böyle koyduğumuzda bunu böyle koyuyoruz. Bir dakika benim bir oturmam lazım. Şöyle hemen jetpack'imizi alalım. Sonra yanlış hatırlamıyorsam jetpack'i siliyorduk. Evet, jetpack'i sileceğiz. Şeker de çıkabilirdiniz ama ben hiç uğraşmadım. Hep hemen şuraya G yazalım. Ve arkadaşlar şuradan glue block yani yapıştırıcı bloğumuzu alıyoruz. Ve böyle içimize girmesi lazım. Neden olmadı? Şöyle yapalım. Zaten bu buna bağlanacak. Şunu siliyoruz. Alttaki şeyleri sildiğimizde arkadaşlar şu altındakini de siliyoruz. Uçmamamız lazım. Siz bunları Anchor block tiksiz bir şekilde yapın arkadaşlar. Ben sonradan <clears throat> tiksiz ayarladım. Arkadaşlar pistonunuzu atıyorsunuz. Shift lock'u açıyorsunuz ve AD AD gidiyorsunuz. Ben süremedim şimdi de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gold daha sağlam olduğu için golden blok kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Yani glitch'i pek tavsiye etmem. Yani onun yerine magnet glitch kullanabilirsiniz. Ama magnet glitch yapacak malzemeleriniz yoksa bununla da para kazıp magnet glitch yapabilirsiniz mesela arkadaşlar.
En iyisi arkadaşlar bence magnet glitch yani. Ah be. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir iki tane şeyimiz kaldı. Bir tane filan. Aynen, sonuncu arkadaşlar. Şimdi son glitch'imizi yapmak üzere devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya 1, 2, 3, bir dakika. 1, 2, 3 ve 4. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra tabii ki buradan Anchor'ı önceden açık tutmanız gerekiyordu. Ben tutmadım. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra Move'a geliyorsunuz ve 0.5 yapıyorsunuz. Bir dakika. Move 0.5 yapınca arkadaşlar buradan taburaya aldığınızda bakın tam bu şekilde olacak. Buraya oturuyorsunuz. Ondan sonra nerede bizim glue bloğumuz? Glue değil mi bu? Aynen. Şimdi bunu koyduk. Bunu sildik. Şunu sildik arkadaşlar. Ben kendim indireceğim. Fakat siz önceden şey yapınca da olabilir. Arkadaşlar bakın. Bunda da shift lock açıp AD AD yaptığınızda gidebiliyorsunuz. Aslında öncekinin aynısı. Aa, sıkıştım. Hayır. Hayır, olamaz. Shift Lock'un bu arada hazır buraya gelmişken Shift Lock'un nasıl açıldığını bilmiyorsanız ESC'ye basıyorsunuz arkadaşlar. ESC'den buradan Settings'e gelip burada Shift Lock Switch on yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazcık görüntü kalitesini de arttıralım. Tamam. Arkadaşlar yani bu şekilde kolay bir şekilde para kasabilirsiniz. Ben hemen atlıyorum. Ve arkadaşlar videonun son bitiş kısmına geçelim. Değil mi yani? Videoyu bitirelim yani. Bir sürü bug gösterdik arkadaşlar. Efe de ve son bug demiş aynen. Ha aynen, magnet glitch'i unuttuk. Arkadaşlar burada magnet glitch yapımına özel bir şey, yani özel bir tane video ya da şu arkadaşlar bir dakika ya, görüntü kalitesi acayip şey oldu. Yok böyle de çok düşük oldu. Neden olmuyor ya? MSC'ye basalım. Arkadaşlar bayağıdır görüntü kalitesini değiştirmiyordum. Aynen bunu da kullanıyordum zaten ben görüntü kalitesini. Arkadaşlar magnet glitch yapmak birazcık uzun sürdüğü için hızlıca bir kere gidelim sona.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Ya da arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz. Yani klasik hiç bitir sona gitmeye gerek yok bence. Her türlü gidiyor arkadaşlar o. Seke seke her türlü gidiyor. Aynen Efe de çekti zaten. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar buradaki yazıyı görüyorsunuz. Bu akşam saat 19.00'da Robot Savaşları videosu yayında. Kaçırmayın. Bay bay.